Merhaba arkadaşlar. Gömeç Güvercinleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Çok özlediğimiz güvercinlerimize kavuştuk. Ee, tahminen iki aydır görüşmüyoruz güvercinlerimizle. O yüzden bir son durumlarından bahsedeceğim. Erkeğimiz hala tek bekliyor yukarıda. Birazcık canı sıkılmış gibi. Aşağıda gelişmelerimiz var. Ee, anne ve babamız sağlıklı. Gördüğünüz gibi bakın yavrularımızın bir tanesi paçalı. Diğeri de paçasız. Gayet sağlıklı büyütüyorlar ikisini de. Ee, bunların önüne tel olduğu kısımlara naylon çekeceğim. Sadece bir önden göstereyim dedim. Bir babamızı alalım. Şöyle bir yere bırakalım. Onlar gezinir kaçmaz. Hop maşallah babamızı bıraktık. Bir de annemizi bırakalım. Gel kızım. Gel güzel kızım. Gel güzel kızım. Şöyle annemizi de yere bırakalım. Babayla anne şöyle bir uçsun. Bayağıdır uçmadılar. Gördüğünüz gibi yukarıdaki yavru da çıldırıyor. Biraz gezsinler. Onlar geri gelir. Ben de biraz yavruları göstereyim. Ama hiç annem ellemediği için yavrular çok ürkek. Benim de elimde kamera var. Çok sallansın istemiyorum. Şöyle arkadaşlar dediğim gibi gördüğünüz gibi yavruların bir tanesi paçalı arkadaşlar. Bir tanesi de paçasız olur. Aslında benim kuşlar hep böyle atar yavruyu. Birini paçalı, birini paçasız atar. Hop geliyor annemiz. Ee, bu paçalı yavrumuz. Onlar da bir ufaktan çevreyi tanısın arkadaşlar. Şurada benim bir tavuklardan kuşlara ayırdığım bir alan vardı. Orası büyük ihtimalle rüzgardan yıkılmış. Böyle pis bir suluk var. Buradan su içiyorlar. Bu da olmaz. Gördüğünüz gibi buralar falan komple dağınık. Bunları toparlayacağım ben. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Şunu koyalım önce. Hop. Bu güzellikler dursun şimdi. Erkeğimiz de tek burada. Ee, şöyle annemiz, maşallahınızı esirgemeyin. Şöyle de babamız. Arkadaşlar yumurtaları vardı. Şöyle yumurtaları vardı ama yumurtalarını kırmışlar. Yumurtalarını kırmışlar. Yapacak bir şey yok. Ee, bakmadılar yumurtalarına. Bakmamışlar yani. O yüzden büyümedi yumurtaları. Bir şey diyemiyorum yumurtalarında. Ee, yemleri, suları var. Kümesi temizlemeyi düşünüyordum fakat şöyle gördüğünüz gibi kümeste çok pislik yok. O yüzden kış da geliyor. Çok da soğumasına izin vermeyeceğim. Sadece şuradaki büyük tabakayı ve şuradaki şeyleri kaldıracağım. Onlar hoş durmuyor. Onları kaldıracağım. Yemlik ve suluklarını yıkayacağım güzelce. Onların videosu gelir.
Alt kümestekini de göstereyim. Şu gördüğünüz naylonlar var. Çok sağlamlar. Onlarla burayı kapatacağım ki yavru verimi artsın. Ee, burası kapanmayacak arkadaşlar. Buradaki kuşların yeri kapanmayacak. Burada kuşların yeri kapanmayacak. Şimdi burada bir tane böyle bir güzellik var. Bu ilk yavrumuz. İkinci yavrular ve üçüncü yavrular gördüğünüz gibi. Burayı da temizlemeyeceğim arkadaşlar. Burası da daha öyle aşırı pis değil. Ve zaten kış ayında olduğumuz için ısınsınlar hayvanlar. Ceyranla yapan bir alan yok. Sadece bu ön kısmından hava alıyor kuşlarımız. Burayı da kapatmayacağız. Neden kapatmayacağız derseniz arkadaşlar, burada yavru üretimi yok şu anda. Daha kuşlar eş olmadı. Ama yumurtlarlarsa burayı da kapatırız. Şu anda yok. Ee, burası ve burası da kapanacak. Şimdi şöyle bir çevre temizliği yapacağız. Şuraları temizleyeceğiz komple. Ee, tam şu ortaya bir tane kumluk yapacağım. Oraya tavukların olduğu yere şey yapacağım. Şurayı falan toparlamam lazım. Bir de bunun üstüne büyük ihtimalle şuradan uygun bir tahta kesip şöyle şu kadar biraz rampa yapacağız. Önüne çok yağmur gelmesin diye. Annem böyle bir şey yapmış da bunlar olmaz tabii ki. Bugünlük ilk videomuz bu kadar. Şimdi ee, şey çakımı falan olacak diğer videoda. Bugün ben işe gittim. O yüzden yapmayacağım. Yem su verip çıkacağım kuşlara. Ama e, naylon çakımı vesaire onların hepsini halledeceğiz. Bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Ve beğenip abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar.